Merhaba arkadaşlar. Üçgenler Cepte serimizin son testiyle beraberiz. 11. testteyiz. İlk sorumuz üçgende açı sorusu. Verilen bilgilere göre BAC açısının 118 derece olduğunu biliyorsanız X açısı kaç derecedir? Size yardımcı olacak diye iki tane de ikizkenar üçgen veriyoruz. İkizkenar üçgenlerde arkadaşlar açıların eşitliği söz konusu olup bilmediğim için şuradaki açıları A, A ve şuradaki açıları B ve B olarak gösterdiğim zaman 118'in devreye girmesiyle beraber büyük üçgenin ABC üçgenin iç açıları toplamını 180 derece alabilirim. O zaman toplarsam 118 tepe açısıdır. Artı A artı B eşittir 180 olacağına göre bu durumda arkadaşlar A artı B'nin 62 geldiğini göreceğiz. Peki A artı B'yi biz 62 bulduk. X nedir? X'i bulmak için de arkadaşlar 118'den A artı B'yi çıkartırsak yani X eşittir 118'den A artı B'yi çıkartırsam bulacağım değerdir. 118 eksi 62 de arkadaşlar bize 56 cevabını verecektir. Cevabım D seçeneği olacaktır. İkinci sorum. BAC dik üçgende E ve D bulundukları kenarların orta noktaları iken BC KD'nin M katı olduğuna göre M kaçtır? BC KD'nin M katı olduğuna göre KD şurası arkadaşlar. Buraya A dediğimizi düşünelim. E ve D bulundukları kenarların orta noktaları dediğine göre burada AD'nin ve arkadaşlar B'nin kenarortay olduğunu, BE ile AD kenarortay ise kenarortayların kesim noktası K noktasının ağırlık merkezi olduğunu arkadaşlar söyleyebiliyoruz. Ağırlık merkezi kenarortayların kesim noktasıdır. 1'e 2 oranı kullanılır. Yani ben buraya A dersem burayı 2 olarak alırım. Dolayısıyla AD'yi toplamda arkadaşlar 3A almış olurum. Bitmedi işim. Dik üçgende hipotenüsün kenarortayının muhteşem üçlü kullandığını bildiğimiz için buralarda biz 3A'ya 3A alırız. Bundan dolayı BC'yi 6A eşittir M çarpı KD'yi A demiştik. Bundan M'nin 6 geldiğini görürsünüz. Cevabımız B şıkkında görülür arkadaşlar. Üçüncü sorum bir dik üçgen sorusu. ABC dik üçgende AD'nin 4, BC'nin 6, AB ile DC'nin arkadaşlar X olduğunu söylemişiz. X kaçtır? Şimdi hipotenüsümüzün X artı 4 geldiğini, AB'nin X olduğunu 6. 6 ile başlayan üçgen 6, 8, 10 üçgeni. X yerine 8 yazarsam onu bulabiliyor muyum? Bulamıyorum.
O zaman x artı 4 hipotenüs konumunda Pisagor'a girecek. X'in karesi kenarlarımız 6'nın karesi toplamı hipotenüsü vermeli. X kare artı 4x 8x artı 16 eşittir x kare artı 36 gelmeli. X kareye gider 8x eşittir 20 kalır. 4 ile sadeleştirirseniz 5 bölü 2 bulursunuz. X'in alacağı değeri 5 bölü 2 olarak alırsınız arkadaşlar. B cevabımız olacak. Dördüncü örneğimiz A, B, C ve AD eşkenar üçgenler iken X nedir diye bir soru sorulmuş. Şimdi iki tane eşkenar üçgenin kesiştiğini görüyorum. 6 var, X var. Şimdi 6'nın arkadaşlar gelme biçimi. Buradaki kenara A dersem, şuradaki kenara da B dersem, 6 taradığım şu sarı üçgenin arkadaşlar üçüncü kenar konumundadır. Ben arkadaşım aradaki açıyı da alfa olarak göstersem. X ise bu sefer de şu kenar ve şu kenar seçilirse arada kalan arkadaşlar kenardır x'in değeri. Aradaki bağıntı şöyle. Ben AD kenarını A demişken ADE'nin eşkenar üçgen olduğunu bildiğim için buradaki kenarı A olarak alırım. Arkadaşlar ABC eşkenar üçgen aldığı için buradaki kenarı B olarak alırsam alfanın bulunduğu yeri açıya dikkat edin. A açısı DAE açısı 60 derece olduğu için burasını 60 eksi alfa dersem mecburen burası A'nın 60 derece olmasından alfa geldiğini. Dolayısıyla A alfa B diye gösterdiğimiz A D B üçgeninin eşit ve benzer AEC üçgeni olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bundan dolayı eşlik vardır. Bundan dolayı alfanın karşısındaki kenarımızın 6'nın alfanın karşısındaki kenar x'e eşit olması gerekiyor. X eşittir 6'dır. Bunu biz kenar açı kenar benzerine göre söylüyoruz. Birinci üçgenim A, alfa B kenarı. İkinci üçgenim de arkadaşlar A, alfa B kenarı kullandığı için alfanın karşısında 6, alfanın karşısı x. O zaman A A'ya, B B'ye, 6 da 6 eşit olmalı. O yüzden cevabım 6 gelecek. Beşinci sorum bir katlama sorusu. Şekil 1'deki ABC üçgeninin C köşesi AD boyunca katlanınca şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Şimdi AD boyunca katladığımız için arkadaşlar AD kat izi olduğunu söylüyor. Burada açıortay var. Açıortay oranlama demektir. Kenarlar tabanlarla orantılı olup 18'e 9 geldiği için ona 5 yazabilirim arkadaşlar. Bir sıkıntı olmayacaktır bizim açımızdan. Bunu başta söyleyelim.
Katladık. Şekil 2 elde ettik. Buna göre arkadaşlar şekil 2'deki A, B, B üssü noktaları doğrusaldır demiş. Bana B, C, D üssünün çevresini sormuş. Çevresini aradığımız üçgen arkadaşlar bu üçgendir. Peki katlama sonucunda katlanmış olan şeklimizi eski haline dönüştürdüğümüzde, yani C buradayken buraya gelip AC bana 18 verdiği için AC üssünün yine 18 olduğunu, DC bana 9 verdiği için arkadaşlar buranın 9 olduğunu, kat izi açıortay olduğundan dolayı açıortay oranlamasında ben burayı ise 5 bulmuştum. Ve arkadaşlar AB'yi 10 verdiği için burasını 10, geriye kalan kısmı 8 aldık. O yüzden benden istenen üçgenin çevresi 5 artı 8 13 artı 9 22 olarak bulunmalı diyoruz. Cevabımız E seçeneğinde bulunacaktır. Altıncı örneğim ABC üçgeni çizelim. Bir çizim sorusu, ancak çizerken şuna dikkat edelim diyor. CAB açısı 45 derece olacak. Yani A açısı dar açılı bir üçgen 45 derece oluşturacak. ABC üçgeni çizdik. AB'yi bana 14 kök 2 vermiş. Bu üçgenin kenarları üzerinde 4CD, 3BD olacak şekilde D eleman BC. BC üzerinde bir D noktası al, ancak şu şart sağlasın. 3K'ya 4K. Yani CD'yi arkadaşlar 3K alacağız. BD'yi 4K alacağız. Bana D noktasının AC'ye dik uzaklığı nedir? Şuradaki dikmeyi sormuş arkadaşlar. Çizim tamam mı? Tamam. Peki o dikmeyi nasıl bulacağız? Bunun için yapacağımız işlem şu olacaktır. Burada A açısı ve 45 derece dikkat edin. Biz 45'in karşısında dik çizmekle yükümlüyüz. 45'in karşısına dik çizersek 90'ın karşısı 14 kök 2, 45'in karşısı 14 olur. Buradaki dikme benden istenen x dikmesine paralel olacağından temel benzerlik şekli geldiğini görürüz. Benzerlikten arkadaşlar hareketle 3K'nın 7K'ya oranı 3K'nın 7K'ya oranı eşittir x'in 14'e oranı gelecek. Buradan arkadaşlar K'lar gider. 7, 14 sadeleştir 2 bırakır. İçler dışlar çarpımından x'in 6 geldiği görülmeli arkadaşlar. Özel açı varsa karşısına dik çizebilirim. En doğal hakkımız olur arkadaşlar. Yedinci örneğimiz bir eşkenar üçgen sorusu. DF ile AC dik, FE ile BC dik. 1 ve 3 verilen uzunluklar x nedir? Eşkenar üçgen sorularında biz çılgınlar gibi 30, 60, 90 kullanabildiğimiz için öncelikle açılarımızı yazalım arkadaşlar. Bu durumda 60, 90, 30 üçgeni geldiğini ve 60, 90, 30 geldiğini iki tane görürsünüz. Birinci 30, 60, 90'ı kullanıma hazırdır. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı 6'dır. Hipotenüsün yarısı 3 ise hipotenüs 6 olmalı. İkinci 30, 60, 90 ise uzunluklar belli olmadığı için A dersem 30'un karşısına, 90 karşısına 2A yazarım.
Sonuçta bu bir eşkenar üçgen olduğu için kenarlar birbirine eşit olmalı. Ben bu kenarı 2 artı 1 alıyorsam diğer kenarda 2 artı 1 almalıyım ki A artı 6 dediğimiz yer 2 artı 1'e eşit olmuş arkadaşlar. Buradan A'yı 5 bulun. Bulduğunuz A'yı yerine yazarsanız arkadaşlar 5 diye 2 çarpı 5 10. Bir kenarını arkadaşlar 11 buluyoruz. Bütün kenarlar 11 olduğuna göre x'e kalacak değer 8 olmalı. 3 düşersem eğer arkadaşlar bu sorunun cevabı D olacak. Diğer sorum ABC ikizkenar üçgeninde verilen bilgilere göre 10 derecelik açım var. CAD açısı, ACB açısı 70 derece var. AD 2 kök 3 verilmiş. İkizkenar üçgenin kenarlarını arıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikizkenar üçgen var ve açılar var. Öncelik açılarındır. Bulabileceğim bütün açıları bulurum. İkizkenardan dolayı taban açıları eşittir. B açısı C açısına eşit olacağından B'yi 70 alırım. 70 70 daha 140. O zaman A açısına arkadaşlar 40 derece kalır. Madem ben A'yı 40 buldum, o zaman arkadaşlar 10 derece var. Yan tarafa 30 derece kalır. Bu da bana 30, 90, 60 üçgeni kullandırtır. 60'ın karşısını 2 kök 3 olarak bildiğimiz için 30'un karşısını 2, hipotenüs 90 karşısında 4 seçebilirim. Cevabım E seçeneği olur. Unutmuyoruz, soruları çözerken öncelikle açılara bakılır, sonra ikizkenarlık, sonra dik üçgen tarzında sıralama devam eder arkadaşlar. Diğer sorum ABC eşkenar üçgen verilmiş ve AD eşkenar üçgen verilmiş. X nedir? Buna yakın bir sınav sorusu vardı, eski yıllardan çıkmış. Eşkenar olduğu için 60, 60, 60'ı görürsünüz ve arkadaşlar AD de eşkenar olduğu için 60, 60'ı görürsünüz. Burada 12'ye 6'ya dikkat edin. Hipotenüsün yarısı muhabbeti var. Aradaki açı 60. Yani burası 30, 60, 90 üçgenini kullanabilir. 90'ın karşısı 12, 30'un karşısı kaçtır arkadaşlar? 6'dır. 60'ın karşısı 6 kök 3'tür. O zaman 30 iken A açısı 60 derece olduğu için buraya da 30 derece kalır. Bu 30 derecede bize yeni bir 30, 60, 90 üçgeni kullandırtır arkadaşlar. Kullanalım. 30, 60, 90 üçgenine göre 90'ın karşısını sen 6 kök 3 biliyorsun. 30'un karşısını yarısı 3 kök 3, 60'ın karşısı da kök 3 katı. 3 kök 3'ün kök 3 katını alırsanız burası 9 olarak bulunur. Cevap C'dedir arkadaşlar. 10. sorum. Yukarıdaki şekilde bir şehrin A, B ve C köylerini göstermektedir. Bir telekomünikasyon şirketi bu köylere eşit mesafede olacak şekilde bir verici istasyonu kurmuştur. Bu köylere eşit olacak şekilde o zaman şunu kasteder.
Bana buna göre verici istasyonun C köyüne olan uzaklığı nedir? Buradaki arkadaşlar mesafeyi arıyoruz. Buraya da x desek o zaman burasını da x demiş oluruz. X'i nasıl bulacağız? Olayı şöyle canlandıralım. Aradaki açı 45 derece olup bu 45'ten hareketle arkadaşlar ikizkenar AA, ikizkenar BB ve ikizkenar CC olarak yazarsanız üçgenin iç açılar toplamı, yani ABC açılarını alırsam A, B ve C toplamı 180 olacağından bu topladığınızda 2 tane A'nın, 2 tane B'nin ve 2 tane C'nin geldiğini, bu durumda A artı B artı C'nin arkadaşlar 90 olduğunu söyleriz. Bana A artı B'nin soru içerisinde görüyoruz 45 derece olduğunu verdiği için bu durumda C açısını arkadaşlar 45 yazabilirsiniz. O zaman ben C açısını 45 yazarsam 45 45 90 üçgeni gelir. Yani arkadaşlar A köşesi, C köşesi, bir de vericinin dikildiği köşeye arkadaşlar K dediğimizi düşünürsek, madem buralar eşitti, 45 45 bulduktan sonra bu bir dik üçgen olup bana 12 idi. X, X, X kök 2 arkadaşlar arıyorsunuz. X kök 2 12 olduğundan dolayı kök ile sadeleştirirseniz x'in 12 bölü kök 2'den bu da arkadaşlar 6 kök 2 geldiğini göreceksiniz. Yani cevabımızı E şıkkı olarak işaretlersiniz arkadaşlar. 11. soru açı verilmiş, alakası iki açı. Bir önceki sorularda da vardı arkadaşlar. Alakası olan açılar ya ikizkenar üçgen aratır ya benzerlik aratır. Kenarlar geldiği için benzerlik arayacağım arkadaşlar. Benzerlik için de şudur. Bulabileceğimiz kadar açı buluruz. A. A dediğim zaman yukarıdaki açı ortak açı B olarak görülürse A, B, C açısı olarak şunu görsek. Yani bana verilen şu üçgenin kenarları ve açılarına dikkat edin. A, B, C açılarımız. Aynı zamanda büyük üçgene baktığınızda da A artı B artı 3. açının C geldiğini arkadaşlar söyleyebiliyoruz. Demem o ki kırmızıyla gösterdiğim ABC üçgenin açılarıyla sarıyla gösterdiğimiz arkadaşlar ABD üçgenin açıları birbirine eşit olduğundan burada benzerlik gelecektir. Benzerlik kullanımı şöyle yapılır. Arkadaşlar A'nın karşısında 8'in sarı üçgenden başladım. Büyük üçgende A'nın karşısında x oranı eşittir. B'nin karşısında 10'un, B'nin karşısında 15 oranı. Bir sarı üçgende B, bir de büyük üçgende kırmızı üçgende B'ye bakarsanız arkadaşlar 8 çarpı 15 120 eşittir 10x'ten dolayı x'in 12 olduğu görülecektir diyorum.
Evet arkadaşlar, Üçgenler Cepte serimizin son testini de bitirmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki konumuz çokgenler ve analitik cepte diye arkadaşlar hazırladık. Yine Eğitim Vadisi'nin modüler geometri soru bankasından tarama testlerini çözeceğiz. O da 9 tane testten oluşuyor. O testlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyoruz arkadaşlar.